Gümüşhane'de mahallelere inen ayılar vatandaşları tedirgin ediyor. Bahçelerine yiyecek bırakanlar ayıların tehdit oluşturmamaları için doğal yaşamlarına bırakılmasını istiyor.
Yani son 2-3 seneye kadar böyle bir şey yoktu. Son 2-3 senedir evlerin yakınına gelmeye başladılar. Buralarda arıcılık yapılıyor bazı yerlerde. Ondan dolayı da geliyor olabilir. Bir de yiyecek bir şey bulamadıkları için, biraz daha yakın olduğu için buralar geliyor olabilirler. Yani şu an için böyle birebir bir tehdit oluşturmadı kimseye ama illaki biriyle karşılaşırsa birebir bir tehdit oluşturur. Ama biz tabii ki ayıların ne vurulmasından yanayız, ne yani doğal yaşamlarından koparılmasından yanayız. Bir çözüm bulunmasını istiyoruz sadece.
Bölge halkı arazisinde çalışırken tedirgin oluyor.
Tam böyle salıncakta otururken bir de baktım ki ayı hemen şöyle yanımda. Yani inmiş bahçede otluyor. Şimdi orada ben domates, biber, fasulye falan dikiyorum. Yani onları zarar vermesinden korkuyorum. Yani ayıya bir şey olsun istemem ama ayı aç herhalde. Buralara geliyor, bir şeyler yemek istiyor. Eğer onlara hani belediye, bilmiyorum, ilgili kişiler, hayvan hakları falan yardımcı olurlarsa ben de çok seviyorum. Yani hayvanlara zarar vermeyi hiçbirimiz istemeyiz. Çok şirin çünkü. Yani o da yaşayacak yani insanlar gibi. Herkesin hakkı var doğada yaşamak.